Ladies and gentlemen.
Gezgin Kuşlar'ın yeni bölümünden hepinize merhabalar. Bu bölümümüzde Türkiye'nin en güzel şehirlerinden biri olan Mersin'le karşınızdayız. Hadi gelin bu güzel şehri hep birlikte keşfedelim.
Güzel bir Mersin sabahından hepinize günaydın. Şu an saat 9 civarı. Biz Mersin Mut ilçesindeyiz. İlk durağımız olan Yerköprü Şelalesi'ne doğru iniyoruz. Mart'ın sonundayız. Mersin'in havasına pek güvenemediğimizden hem kışlık hem yazlık kıyafetler aldık. İyi ki de öyle yapmışız. Şu an şelalenin bulunduğu bölge biraz serin. Montlarımızı giyip yürüyüş alanına doğru yola koyulduk. Şelalede görüşürüz. Evet, mikrofon. Oo, manzaraya bak aşkım. Çok güzel. Dilim tutuldu. Anlatamıyorum. Manzara çok güzel gerçekten.
Göstereyim mi?
Wow, göster. Suyun rengine baksana. Dur, gözlükten öyle görmüyorum. Vallahi gözlüksüz de öyle. <gasps> Gerçekten. Mersin'deki daha ilk durağımız. Ama Mersin'deki cennet diyebilir miyiz bence buraya? Çok mu erken? Bence diyebiliriz. Evet arkadaşlar, burası enfes bir manzara sunuyor. Ama yolu da bir o kadar meşakkatli. Bayağı yürüyüş parkuruna sahip. Yani şelaleye henüz biz varamadık. Burada ne zamandır? Ya 15-20 dakikadır yürüyor muyuz? Yürüyoruz.
Dik olduğunu da söyle.
Aynı zamanda biraz da dik. İki seçeneğiniz var. Bir düz yol yapmışlar, yürüyorsunuz. Bir de merdivenli yolu var. Biz dönüşte de merdiveni deneyeceğiz. Şimdi nefes nefese kaldık. <laughs>
Ve daha yarı yoldayız.
O yüzden bir sonraki çekim parkurunda görüşelim.
Evet, sonunda bu güzel şelaleye varabildik. Mut ilçe merkezinden yaklaşık 35 kilometre uzaklıkta olan bu şelale uzmanların araştırmasına göre 110 milyon yıl önce tebeşir dönemi yaşlı kireç taşlarının faydalanması sonucunda çok dar bir kaynak suyunun ortaya çıkması sonucu oluşur. Yaklaşık 30 metre yükseklikten akan şelale 3 Mayıs 2011 tarihinde tabiat anıtı olarak tescillenmiş.
Bu güzel yeri keşfettikten sonra Mersin'de tantuni yemeye gidiyoruz. Buradan sonra Cennet Cehennem mağaralarına gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Cennet Cehennem Astım mağaralarına geldik. Girişte bayram dolayısıyla mükemmel bir sıra mevcut. Tabii müze kart uygulaması en sevdiğimiz uygulama bu arada. Onun sayesinde direkt geçiş yaptık. Şimdi obruklara gidiyoruz. Derinmiş değil mi bayağı?
Evet. Bir de bu daha derin olmayanıydı.
Daha derin olanı bu.
Cehennem mi daha derindi?
Hı hı.
Ben sana demedim mi ot bitmemiştir diye. Köprü sallanıyor.
Evet.
Cehennem obruğunun dış kenar kısımları iç bükey bir oluşuma sahip olduğundan söz konusu çökeğe inmek mümkün değildir. 128 metre derinliğe sahip olan obruğun bir de efsanesi var. Yunan mitolojisine göre Zeus alevler kusan yüz başlı ejderha Tayfun'u buradaki bir kavgada yendikten sonra onu Etna yanardağının altına sonsuza dek kapatmadan önce bir süre cehennem çukuruna hapseder. Cehennem obruğunun hemen yanı başında ise cennet obruğu bulunur.
Evet, bu arkamızda gördüğünüz obruksa cennet obruğu. Burası diğerinden daha az derin, 70 metre derinliğe sahip. Aynı zamanda bunun içine de girilebiliyor. Hem şurada gördüğünüz, görebiliyor musunuz bilmiyorum, asansörle inebiliyorsunuz. Hem de basamaklar mevcut ama 450 adet.
Aynı zamanda Cennet Obruğu'nun içinde bir tane de kilise mevcut.
Buradaki ziyaretimizi tamamladıktan sonra Kız Kalesi'ne doğru yola çıkıyoruz.
Evet, arkamızda yer alan Kız Kalesi, Deniz Kalesi olarak da bilinmekte ve kıyıya 600 metre uzaklıkta. Yapımı 1199 yılında Kral 1. Leon tarafından. Tabii ki de bu kalenin de bir efsanesi mevcut. Efsaneye göre kralın çok sevdiği bir kızı varmış ve geleceğini öğrenmek için bir falcıya gidiyor, fal baktırıyor ve kızının prensesin yılan tarafından sokularak öldürüleceğini öğreniyor.
Bunun üzerine kral prensesi korumak için denizin ortasında bir kale yaptırmış. Böylece onun can güvencesini sağladığını zannetmiş. Ne var ki kızına bir gün bir sepet dolusu üzüm göndermiş. Sepette gizlenen yılan kızı sokarak öldürmüş. Bir hikaye daha burada biterken biz de Kerebitçi Oğuz'dan Mersin'in meşhur kerebicini yemeye gidiyoruz.
Evet, tadım bekliyorum senden.
Ya benden mi bekliyorsun? Normalde hani yeme dersin ya.
<laughs> Yok, bu sefer tadım bekliyoruz senden.
Önce köpüğüne bak.
Köpük gibi bir şey herhalde bu.
Tıraş köpüğünün tatlısı gibi.
Allah Allah.
Ha, lezzetli bir tıraş köpüğü gibi. Kıvam aynı tıraş köpüğü.
Şunların içine bakalım.
Bu fıstıklı.
Bunlar zaten kuruymuş. Tadını şu alttaki köpüğümsü şeyden alıyormuş.
Şu şekil yani.
Aynen.
Elmalı kurabiyeler olur ya.
Hı hı.
Ona benziyor tadı.
Hmm.
Güzel. Yenir yani.
Evet, şimdi Kerebitçi'den çıktık. Kerebitçi Oğuz'dan. Biliyorsunuz ki bizim tadım yorumlarımız arabamızda oluyor genellikle. Çünkü gittiğimiz yerlerde hem yemek yiyip hem tadım yapmayı ben kendim sevmiyorum. Ve çekmeyi de sevmiyorum yemek yerken. Evet, kerebiçin tadına gelecek olursak ben internette ilk gördüğümde bunu aslında şerbetli bir tatlı zannetmiştim. Şey gibi, kalburabastı gibi, şekerpare gibi.
O yüzden merak etmiştim. Ama buraya gelince irmikli bir tatlı olduğunu biliyordum tabii ki de. Ama böyle sulu, şekerli bir şey zannediyordum. Değil, kuru kurabiye gibi bir şey. Cevizlisi de oluyor, Antep fıstıklısı da oluyor. Altında gördüğünüz o şey köpük. Üstüne tarçın da dökülüyor. Ama ben tarçın sevmiyorum. Yani sevmeyenlere tavsiye etmem, üstüne tarçın döktürmeyin. Daha da kolay yiyebilirsiniz. Bir porsiyonda 3 adet varmış ama ilk olarak tadacaksınız. Bence bir tane alıp neyli istiyorsanız. Fıstıklısı da cevizlisi de güzel. Ama bir daha yer miyim? Ben pek beğenemedim. Biraz kuru geldi açıkçası. Mideme oturdu. Kerim,
Benim için favori tatlım sayılmaz.
bizim yorumlarımız böyle. Bu arada 4 adet kerebiç, ikisi cevizli, ikisi Antep fıstıklı, 250 TL'ydi.
Ve yakındaki Taşkuyu Mağarası'na geldik bile.
Evet arkadaşlar, şimdi Taşkuyu Mağarası'ndayız. Mağara ismini Taşkuyu Köyü'nden almakta. Mağara 470 metre uzunluğundaymış. Şu an biz saat 5 civarı geldik. 6'ya kadar açıkmış ama bize 5.30'a kadar açık olduğu söylendi. O yüzden burayı olabildiğince güzel, ayrıntılı ve hızlı gezmeye çalışacağız. Burası aşırı aşırı kalabalık.
Kalabalık sebebiyle burayı pek ayrıntılı gezemiyoruz ve sonraki rotamıza doğru yola çıkıyoruz. Soli Antik Kent Öreni deniz kıyısına yakın geniş bir sit alanı ve Mersin kent dokusu içerisinde yer almakta. Tarihi kaynaklara göre Rodoslular tarafından kurulan bir liman kenti. Sonrasında diğer Anadolu kentleri gibi Pers egemenliğine girmiş. Burayı ziyaret ettikten sonra sıradaki durağımıza geçiyoruz.
Evet, şimdi Makam-ı Şerif Camisi'ndeyiz. Bu ismin verilmesinin nedeni ise burası Hazreti Danyal Peygamber'e ait sembolik türbe. Bu türbenin üzerine de 1857 yılında bir cami inşa edilmiş.
Danyal Peygamber M.Ö. 605 yılında Kudüs'te doğmuş. Rivayete göre Babil Kralı 2. Nebukadnezar rüyasında İsrailoğullarından gelecek bir erkek çocuğun tahtını sarsacağını görür ve bunun üzerine tüm İsrailoğullarının erkek çocuklarının öldürülmesini emreder. Bunu duyan Hazreti Danyal Peygamber'in ailesi Hazreti Danyal Peygamber'i bir dağa çıkartır ve mağarada tek başına yaşaması için bırakılır. Rivayete göre, denilene göre Hazreti Danyal Peygamber'i biri erkek, biri dişi, iki aslan büyütür. Hazreti Danyal Peygamber büyüyünce kavmi arasına tekrardan karışır ve kavmini, Yahudileri Babillerin esaretinden kurtarır. Hazreti Danyal Peygamber aynı zamanda bereket dağıtan bir peygamber olarak da bilinmekte.
Burayı ziyaret ettikten sonra Eshab-ı Kehf mağarasına doğru ilerliyoruz.
Anlamıyorum, bu değil ki bu ama normal buz.
Ha?
Normal buz ama bu.
Normal mi?
Bilmiyorum ki. Şu kalabalığa bakın arkadaşlar.
Şey güzel koktu. İslam ke gayur sipahi, अग़यार के लीवान पे तुम बन के तबाही। उठो मेरे इस्लाम के गयूर सिपाही, अग़यार के लीवान पे तुम बन के तबाही। तलवार उठा आगे बढ़ो जानिबे मक्तल, मच जाए तेरी है ललकार से हलचल। तलवार की झंकार ज़माने को सुना दो, कुफ्फार के उठो सभी ऐवान हिला दो। मट्टी में मिला दुश्मन इस्लाम की शाही, इस्लाम की शाही।
Evet arkadaşlar, şu an Mersin Ashab-ı Kehf mağarasındayız. Burası dünyanın birçok yerinde ortak inanca sahip 7 Uyurlar inanışının dünyadaki, Anadolu'daki en önemli merkez noktalarından biri Tarsus. Mağara doğal bir çöküntüyle oluşmuş, kapalı bir bölge oluşturmuş ve mağaraya 15 basamaklı bir merdivenle iniliyor. Aynı zamanda hemen mağaranın üst tarafında 1873 yılında inşa edilmiş bir cami bulunmakta.
Eshab-ı Kehf kelime olarak mağara arkadaşları anlamına gelmekte. Kur'an'da Kehf suresi 9-26 ayetlerinde bu hikaye anlatılmakta. Dönemin putperest hükümdarının zulmünden kaçan 7 inançlı kişi ve köpekleri 309 yıl boyunca uyurlar. Mucizevi bir şekilde gerçekleşen bu hikaye halk arasında 7 Uyurlar efsanesi olarak da bilinir. Dünyada İspanya'dan Çin'e kadar 33 farklı mağara için Eshab-ı Kehf hikayesi anlatılmakta. Ve buradan sonra sıradaki durağımız Mersin Arkeoloji Müzesi'ne gidiyoruz.
Bu müzede 1435 tane eser sergileniyor ve bunun yanı sıra canlandırmalar da sergileniyor. Bunun hemen yanındayım şu an. Zeytinyağı üretimi ve yağın kalitesiyle ilgili bir canlandırma yapmışlar. Şimdi bunu inceleyelim.
Bunların
Zeytinyağının elde edilme aşamasında şuradaki projeksiyondan gösteriyor. Zeytinleri topluyoruz. Sonra şunu mu atıyorlar?
Hı?
Zeytinleri toplayıp buna mı atıyorlar?
Zeytinler bunun çuvalın içinde.
Çuvalın içinde.
Evet. Buradan bastırdıklarında ondan akan su, bak gel. Çuvalların içinde zeytin var.
Tamam.
Ezilince zeytinden su sızıyor.
Tamam.
Sızan su şuradaki kanaldan kuyuya doluyor.
Kanal mı var orada?
Bak şurada bir kanal var.
Delik var, evet.
Kanaldan kuyuya sızıyor. Oradan da dibe çökünce üstündeki zeytinyağını alıyorlar. Tortu dipte kalıyor.
Teşekkür ederiz Kerim Bey, bizi bilgilendirdiğiniz için.
Rica ederim.
Siz müze görevlimiz oluyorsunuz sanırım.
Hayır.
<laughs> Bu neymiş?
Alttaki delikten başlayalım.
Başlayalım.
Balık su altı mı yapmışlar?
Evet.
Çok güzel. Burada neler var?
Üsttekinden de dipteki kalıntıları görebiliyorsun. Batık bir gemiyi tasvir etmişler sanırım.
Olabilir. Bak ilk defa bu kadar güzel görüyorum. Üstünde resmettiklerine baksana. Çok güzeller. Keşke daha yakından çekme şansım olsa. Çok net gözüktüğü için çok hoşuma gitti. Bunu da size paylaşmak istedim. Nogidos yazıtıymış bu. Siyah mermer Helenistik dönemden kalma. Yazıt M.Ö. 3. yüzyılda Negidos antik kenti yakınlarında bulunan Arsinoe yerleşimi arasında çıkan mülkiyet sorunları hakkında bilgi vermekteymiş. Evet, şimdi birazdan bir hu evi göreceksiniz. Bu Anadolu'da derme çatma ev, barınak anlamına geliyor. Önünde anlatamıyorum çünkü orası biraz daha karanlık kalıyor ve biliyorsunuz ki video karanlıkta güzel çıkmıyor. Şimdi hadi gelin evi görelim.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Biz burada bir güzel bilgilenip eğlendikten sonra sıradaki durağımıza doğru yola çıkıyoruz.
Summer love, you have no idea what you did to me.
Evet, şimdi Atatürk Evi Müzesi'ndeyiz. Burada Atatürk ve eşi Latife Hanım 10 gün boyunca konaklamış.
Burayı da ziyaret edip sıradaki durağımıza doğru ilerliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Aziz Paul Kilisesi'ndeyiz. Kilise milattan sonra 11. ve 12. yüzyılda Aziz Paul'a adanarak inşa ettirilmiş.
Kilise 2001 yılında restorasyon geçirmiş ve daha sonra müze ziyaretine açılmış. Aziz Paulus Hristiyanlık dininde önemli bir figür. Milattan sonra 3 yılında Tarsus'ta doğmuş.
Burayı ziyaret ettikten sonra Mersin'deki diğer durağımıza doğru yola çıkıyoruz.
Evet, şimdi ise Tarsus Şelalesi'ndeyiz. Daha doğrusu bu alanda şelale restoranları var sürekli. Muğla'daki Yuvarlakçay gibi düşünün. Şurada arkamda çektim, ekleyeceğim. Küçük bir şelale var. Bilmiyorum daha büyüğü var mı? Zannetmiyorum. Yani aslında vakit geçirmek için, bir şeyler yiyip içmek için gelebileceğiniz güzel bir yer. Peki şelale için buraya gelinir mi? Bence <laughs> dünkü gördüğüm şelaleden sonra sadece şelaleyi görmek için buraya gelinmez. Sence?
Şelale göremedim ki geleyim.
<laughs> Ya belki de biz yanlış yere gelmişizdir ama şelale burası gözüküyor.
Hayır.
Tarsus Şelalesi'ni pek beğenmedik ama dediğim gibi restoran için bir şeyler yiyip içmek için gelebilirsiniz.
Ve biz buradan Adana'ya doğru yola çıkarken bir gezgin kuşlar maceramızın daha sonuna geldik.
Yollara düşmüşler çoktan. Her ülke bir rüya, her şehir bir masal.
Yeni şehirlerde, yeni ülkelerde görüşmek dileğiyle.
Gökyüzü bizim çatımız, yıldızlar fenerimiz. Dünyanın her köşesi hayallerimizin resmi. Pasaportlar elimizde, kalbimizde cesaret. Dünyanın tüm ülkelerine açılır bu muhabbet. Gizem ve Kerim yolculuğun aşıkları.